Aktif Selim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir araba serisiyle karşınızdayım demek çok isterdim. Ama araba serisiyle karşınızda değilim. Arkadaşlar bugün ev yapımı salça yapacağız. Şimdi salça yapımına doğru annemler, yani ailem başladı salça yapımına. Çok erken başlıyorlar. Sabah ezanında daha başlandı. O yüzden ben de uykuyu sevdiğim için biraz sabah gidemedim. Bekle bakalım beni. Öyle olduğu için ben de daha yeni gidiyorum. Daha yeni dahil olacağım ama tabii ki neler yapmışız, nasıl yapılıyor falan hepsini size anlatacağım. Ama size anlatmak istediğim bunun öncesinde bir hikaye var. Arkadaşlar salça yapımının nasıl oluştuğunu biliyor musunuz? Size şimdi ufak bir hikaye anlatayım hemen yoldayken. Şimdi arkadaşlar 3-5 arkadaş böyle çıkmışlar dışarı, tamam mı? Tabii eskilerin arkadaşları. Bir gün demişler ki böyle böyle elimizde demişler kavanozlar var falan filan. Gidiyoruz. Dere varmış bir tane, nehir. Orada kavanoz yıkayacaklarmış. Yemek yemişler o zaman, yemek bulunmuş. Ondan sonra neyse yemek bulunmuş dediğimiz çiğ çiğ <clears throat> kemiriyorlarmış herhalde. Neyse ondan sonra arkadaşlar neydi? Bunlar kavanozları nehire böyle atalım artık yıkansın gibisinden saldım çayıra derken saldım ça deyince karşısına bir anda korkunç bir şey çıkmış bunların. Saldım ça da kalmış. Dımı da çıkartmışlar, demişler bu yeni bir yiyecek yapacaksak adı salça olsun. Öyle olunca da yeni salçayı öyle buluyorlar. Bu hikayeyi size anlatmak istedim yoldayken, hem sizin canınız sıkılmasın hem benim canım sıkılmasın. Güzel bir hikaye bence çünkü bunu bilmeniz önemli. Salça sonuçta bu, yani salçanın nasıl bulunduğunu anlattım. Şimdi geldik. Az sonra da salçayı yaparken de göstereceğiz. Biz de yapıp bulunmuş salçayı yapacağız. Arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi salça yapım videomuza tekrardan hoş geldiniz. Şimdi size salçanın içinde neler olduğundan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle bir ateşinizi ayarlayın. Onu bir söyleyeyim, ateşinizi ayarlamadan videonuzu yapmayın. Salçanızı yapmayın. Ve ondan önce de bahsetmek istediğim şey var. Salçamızda arkadaşlar tam olarak 130 kilo domates, 35 kilo da biber var. Annem öyle söyledi yani, ben yanlış aktarıyor olmayayım size. Benim duyduğum, kulaktan duyma bilgilerle size buradayım. Ama birazdan tekrardan sağlamasını yaparız. Ben öyle hatırlıyorum. Birazdan sorarım kendisine. Tekrardan size bildirimini yaparım. Arkadaşlar dibinin tütmemesi için de kazanımızı şu şekilde hep, yani hiç bırakmamanız gerekiyor karıştırmasını. Tabii ki bu domatesleri sabahın köründe, sabahın ezanında gelip burada şey yaptılar bak. Ne yaptılar diye soruyorsunuz, duyuyorum. Gelip her şeyi ayarladılar. Ondan sonra kazana attılar hepsini. Ve burada da devam ettiriyoruz salça yapımını.
Arkadaşlar biraz mola zamanındayız şu an. Babamla birlikte tabii herkes çalıştı da bizim mola zamanımız geldi biraz. En fazla ben çalıştım. Baba, doğruları söylemek ister misin?
Aynen, en çok sen sevgini kattın salçaya.
Bir kere sevgimi kattım. Kalbimi verdim. Beynim, her şeyimi birlikte yaptım salçayı. Şimdi salata molası. Evet baba, sence güzel olmuş mudur ben yaptığım için?
Kesin. Kesin 10 numara.
Kesin bilgime. <laughs> Bak ağzımdan çıktı gördüğünüz üzere.
Kesin ondan da fazladır.
Yani dünyadaki tek rakam 10 olsa gene bizimki 11 olurdu. Ona göre yani. Çünkü benim şimdi mutfakta yetenekli olduğumu biliyorsunuz. Her mutfağa girdiğimde güzel yemekler çıkarttığımı biliyorsunuz. Salçayı da bir zahmet bırakın da ben yapayım, ustasına bırakın işin. Tamam, babam da ufak katkılarla.
Ben ateşe baktım.
Sen odunu yaktın, odunu yaktın değil mi? Odunu attın altına falan, ufak katkılar var.
Ben oduna baktım. Aynen.
Ama yani var işte bir şeyler. Tamam, karıştırmaya gerek yok.
Kışlık, kışlık hazır kışlık.
116 domates diyorum dedim baba, 116 kilo.
Evet.
Doğru mu?
Evet doğru.
Annem niye bana 130 dedi?
Yanlış söylemiş.
Benim moralimi, ben yanlış bilgi verdim az önce o yüzden. Sen sağlamasını yaptın ama.
116, 34 de salatalık şey.
Biber, biber.
<laughs>
<laughs> Salça. Arkadaşlar salçaya salatalık sakın eklemeyi unutmayın bak. En güzel salatayla oluyor salça. Evet, biber demek istedin galiba.
Aynen, aynen. Biber, biber. Yağ biber.
Yağ biberiymiş. Annem ona da 35 dedi. 1 kilo yanlış söylemiş onda.
Evet.
Sen ya da anneme yanlış söyledin. Ya, az mı koyduk içine, kötü olursa o yüzden o zaman.
Abi.
<laughs> Annem 130 diye biliyor. Evet arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlardan yazın. Kanala abonelik iste baba.
Like atın, abone olun. Heh, aynen.
Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen.
Biz de salata yiyelim.
Aynen.
İstiyorsanız size de geçirebilirim yani. Bir mesajınıza bakar. Arkadaşlar sağlamasını yaptık. Yanlış sağlama yaptık. 116 kilo domates, 34 kilo biber varmış burada. Ve arkadan da duyduğumuz olduğunuz üzere ailecek burada salça yapmaya geldik. Arkadaşlar dibini tutturmamamız lazım. O yüzden yavaşça şöyle her tarafını karıştırmamız lazım. Çok önemli burada karıştırmak. Dikkat ede de yapacağız. İnşallah güzel olacak. Devamındaki işlemlerle de birlikte olacağız tekrardan. Salça yapmak bizim işimiz. Arkadaşlar şimdi salçamızın çekimi var. Salçayı çektireceğiz. Yani bu bildiğiniz salça yapılırken bir salçanın çekilmesi gerekir yani. Şimdi o işlemi göstereceğim size. Kazandaki salçayı çektirecekler. Böyle su gibi normal salça kıvamına gelecek. Şimdi gidiyoruz oraya. Gösterelim nasıl çekiliyor, hemen görelim.
Kavrulmaz Hüseyin abi.
Evet arkadaşlar, az önce de söylediğimiz gibi 116 kiloluk domates ve 34 kiloluk biberin karışımını şu an görüyorsunuz. Babama devrettim işleri. Artık benden geçmiş, yorulduk. Salça yapmak bir yere kadar. Neyse baba, nasıl salça yapmak? Öyle bir başlayalım.
Zor.
Zor mu?
Zor.
Anlayabiliyor musun benim halimi artık?
Sen ne yaptın ki?
Bak az önce diyordu ki en çok işi sen yaptın, şimdi diyor ki sen.
Sen sevgini kattın, ben emek veriyorum.
Ayağıma sıçradı az önce farkındaysan.
Ne yapayım Selim?
Şu an kantaron yağı süreceğim videodan sonra. Video için gene çalışıyorum.
Yanık yağ sür.
Yanık yağı da süreceğim. Ve bu arada zor diyor babam.
Hı.
Aslında sen...
Sen sevgini katıyorsun, ben emeğimi katıyorum. Bak alın terimiz.
Ben sevgimi katarken ben de emeğimi kattım. Sen sevgini katmıyorsun. Demek ki ben yine de senden daha çok şey yapmışım bu salça için.
Hı.
Ve ayrıyeten de bir şey daha sormak istiyorum. Galiba mikrofonumuzun şarjı bitiyor arkadaşlar. Öyle de bir sıkıntı olabilir az sonra. İnşallah teknik bir aksaklık olmayacak. Bu arada bu altındaki şey ne bunun? Salçanın şu an varilin.
Eskiden varildi.
Nasıl yaptınız onu? Ne işe yarıyor?
Görmüyor musun ateş bizi yakmasın diye.
Ateş bizi yakmasın diye mi? Yani
Sobaya çevrilmiş varil.
sen mi yaptın?
Yok, amcan yaptı rahmetli.
Amcam, dedem, emek, emek kaynıyor, emek buralar hep işte.
Deden. Aynen.
Rahmetli Mustafa ile beraber yaptık.
Her şey. Rahmetli amcamla dedem. Dedemi göster bir ya. Dedem ya.
Evet. Rahmetli Mustafa ile beraber yaptık kızım.
İşler hep dedemden yani.
Bu da anneannem desin.
Allah razı olsun. <laughs>
Bu da anneannem de.
Ses duyulmaz, oraya ses gitmez.
Bu da
Mikrofon bizde.
Sen diyeceksin sen.
Evet, emek işte. Hep el, her şey el yapımı. Kendimiz yaptık. Salçayı bile kendimiz. İsteyen varsa arkadaşlar satışa koyabiliriz.
Eyvah istemez diyecekler.
Haber edebilirsiniz. Şaka şaka. Satış yok ama sorarsanız söyleriz nasıl yapıldığını. O kadar yardımcı olabiliriz değil mi baba?
Bildiğimiz kadar yaparız.
Yapmayız. Yaparız deme, yapmayız şu an.
Bildiğimiz kadar yardım ederiz o anlamda yani.
Ben edemem yani. Sen yaparsan yap, ben sana söylerim.
Bildiğimiz kadar sen de bildiğin kadar yaparsın ya.
Tamam, o zaman öyle. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani seni.
Salça yapımımız devam ediyor.
Aynen. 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 Bir.
Arkadaşlar salçamızı çekimini yaptık az önce. Çekiminden sonra da tabii ki karıştırmaya devam edeceğiz daha. Şöyle görüyorsunuz, az önce kazan fulldü. Çekimden sonra bu şekilde yarısı kaldı. Daha bir kova daha var sanırım, değil mi? Bir kova da burada var, yine kaynayacak. Yine biz dibini tutturmamaya çalışıyoruz. Hala işin başındayız, bırakmadık yani. Hala döndürüyoruz. Babama az önce dedik bıraktık diye geri döndüm. Çekimden sonra tekrar ben geri döndüm.
Şöyle güzelce karıştıralım. Güç sarf ediyoruz yani. Birazcık zorlasa da bizi yapacak bir şey yok. Zaten bunun sonunda baba bitiyor artık değil mi salça?
Koyulaşıncaya kadar bunu karıştıracaksın.
Ne yapana kadar?
Koyulaşıncaya kadar.
Aynen. Ondan sonra başka yapacak bir şey var mı buna?
Kavanozlara.
Sonra kavanoza girecek, bitiyor ondan sonra. Başka bir şey yok.
Evet.
Arkadaşlar yani işlem bu kadar. Bu koyulaştıktan sonra artık kavanoza dökeceğiz bunları. Ondan sonra da salçamız hazır kıvama gelmiş olacak. İstediğiniz gibi yiyebilirsiniz. İnşallah güzel, bereketli olur. Afiyetle yeriz diye düşünüyorum. Ben sevgimi kattım, emeğimi kattım. Alın terimi de katacaktım da katmadım, kattım sayalım. Terletti yani burada sıcağın başında durmak. İşlerin her zaman başındayız.
Her baba yiğidin hakkı değil bu.
Her baba yiğidin hakkı değil. Her yiğidin de bir yoğurt yiyişi var dede.
Aynen.
Fark ettiğin üzere biz de burada kaliteli bir iş yaptık yani. Ayağım yandı ya. Onun morali çok bozdu beni.
Eline sağlık oğlum.
Sağ ol dedem, afiyet bal şeker olsun inşallah. Birlikte yemek nasip olsun.
Amin, amin.
Allah senesini erdirsin. Şöyle oh. <laughs> Ayağım çok yandı ama ya. Moralim vallahi acıyor yani şu an. Bak gene sıçrıyor lan galiba. İnşallah onu da atlatacağız hemen. Şöyle karıştırırken de son pozlarımızı verelim. Kavanozlarken çekemeyebilirim arkadaşlar. Ama bundan sonraki işlem kavanozlamak artık. Bu saatten sonra başka bir işlemi yok. Sonra salçamız hazır durumda.